Parkur oyunu oynuyoruz. Bir kariyer ve parkur. Bu arada ben arkadaşlar birazcık oynadım ve karakterlerimi değiştirdim. Zaten ya oyunda bir şey yok ki. Baksanıza. Bakın hiçbir şey yok. Bir kendim efekt vermeyeceğim. En zor moda gideceğiz. Gitmeyeceğim yani. Şu hardcore'a gideceğim. Hardcore. Ulan bu ne? Bu ne? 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 <laughs> Ne? Yok. Yok artık. Dört ölmüş. Nasıl ya? Abi istemiyorum yüklemek oyunu. Gitsene. Yüklemek belki istemiyorum oyunu. Başla. Oğlum bu çok zor ya. Allah'ım. Başka bir yol yok mudur? Ben çıkacağım başka. Hardcore'a girmeyeceğim ben. Az o kadar hardcore işmiş değil yani böyle. Bu az hardcore'lukla işim işte değil dedim de bu ne? Daha ikincisi de öldüm ya. Direkt batıyorum. Hop ben parkur prosuyum. Bildiğiniz <laughs> bir şey demeyeceğim. Ya Allah yarabbim. İki saatte. Ya hayır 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 tam geçmiştim. Hayır tam geçmiştim. Tam geçmiştim. <laughs> Ya. Hayır. Bu videonun sonuna kadar ben böyle mi olacağım?
En zor modu ver bana. Var en zor modu yok mu ya? Sadece girmem ben artık. Ay tam geliyordum oraya. Orada tam geliyordum. Allah. Checkpoint'ten bari başlasaydık. Aa, çok az kalmıştı. <laughs> Direkt jump diye ağzına girdi, gördünüz mü? Oha. Nasıl gittim ben oraya? Sadece kolay geldi bu. Şurada sadece yapacağım şey, şey bu. <laughs> Abi ya reklam çıktı. Hep reklam çıkıyor. Oo, hep şarap. Ne biçim bir niye insanların kafasına böyle atıyor be? Kötü bir insan gözüm. Bıraktım ama öbürleri niye yaptım? Bu da iyi bir insan. Ne benziyor, niye yapıyor? Kötü işte bu hay canavar bu. Aslında o atacak yani. Kafasını o kafasını böyle kafa kafa atacak o. Bastım. Şimdi kesin şey olacak. Oo, olmadı. Sen ölmeyeceğim. <laughs> Ölmeyeceğim dedikten sonra ben. Çok iyi oynamaya başladım. Ya ama ekrana tıklamıştım ben. Uy bu sefer kötü baktı. Tam ortada. Ay az kalmıştı. Ay çok az kalmıştı be. Dur bir dakika. Ben geçeyim diye.
<laughs> Hile yaparım ben de. <laughs> Checkpoint'imi attım oraya. Gel, gel, li, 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 li. Lan hayır, hayır, orada sıkışıp kaldım. Sil onu. Hayır, atla. Hop atla. Ve atladım. Ve atlıyorum. Buradan bir daha atla. Bu ne ya? Hepsini sil. kırk kere ölmüşüm. Hepsini sil. Dur dur oyunu. kırk dört kere öldüm. Yapamadım ya. Nasıl yapacağım ben? O özel gücüm ne? <gasps> O ne be? Ne yapıyorum ben? Anlamadım. Oyuna galiba. Neyse bu videomuz da bu kadar olsun. Ve bye bye.